Dünyamızdan yaklaşık olarak 150 milyon kilometre uzaktaki Güneş, dünya yönünde devamlı enerji ve ısı dalgası yayarak parlamaya devam ediyor. Bu dalganın içerdiği ısı, enerjinin miktarı ve tipi ise Güneş'in yüzeyinin altında gelişen olaylara bağlı olarak sürekli değişen bir şey. Bu durum, Güneş sisteminin de sürekli olarak değişmesi ve uzay iklimi denilen kavramın ortaya çıkması anlamına geliyor. Dünya üzerindeki iklim gibi, Güneş'teki etkinlik de çoğu zaman orta düzeyde ve ılımandır. Güneş, her ne kadar her saniye milyarlarca ton parçacık saçıyor olsa da, güneş rüzgarının yayıldığı alan onun ılık bir esinti gibi hissedilmesine yol açar. Ortalığın çoğu zaman süt liman olmasına karşın, havalar uzayda zaman zaman bozup çok büyük zararlar yaratabilecek büyük fırtınalar ortaya çıkarabiliyor. İki tip güneş fırtınasından bahsedebiliriz. Bunlar güneş patlamaları ya da korona kütle fırlatımlarıdır. Güneş patlamaları ve korona kütle fırlatımları birbirine çok benzer ve ikisi de güneşin manyetik alanındaki değişimler sonucu meydana gelirler. Manyetik alanı oluşturan çizgiler normalde görülemez. Ama parlak ve sıcak güneş plazmasını yönlendirdiklerinde gözle görülür hale gelirler. En sık rastlanan güneş fırtınası tipi olan güneş patlamaları, aynen şiddetli gök gürültülü sağanak yağışlar gibi hızlı, kuvvetli ve belirli bir bölgede meydana gelirler. Bu patlamalar sonucu yüksek enerji yüklü parçacıklar, X ve gama ışınları büyük bir hızla güneşten yola çıkarlar. Tek bir güneş patlaması sırasında açığa çıkan enerji, 10 milyon volkan patlaması ya da 1 milyardan fazla hidrojen bombasının açığa çıkardığı enerjiye eşdeğerdir. Korona kütle fırlatımları ise daha geniş alanlarda, daha büyük ölçeklerde ve daha yavaş olarak gerçekleşirler. Bunları da kasırgalara benzetebiliriz. Koronadan fırlatılan plazma yayılmasına dar bir şekilde başlar ve genişleyerek 50 milyon kilometrelik bir alana saatte 6,5 milyon kilometrelik bir hızla yayılır. Dünyada toplanan bulutları fırtına habercisi olarak yorumlarken, güneş yüzeyindeki lekeleri de güneş fırtınalarının habercisi olarak değerlendirebiliriz. Güneş lekeleri çoğu zaman birkaç dünya boyutunda olan devasa alanlardır ve güneşin yüzeyinde koyu renk lekeler olarak görülürler. Kuvvetli manyetik alanların alt tabakalarındaki ısıyı bastırmaları yüzünden çevrelerine göre soğuk olurlar. Çevrelerine göre soğuk olmaları da koyu